Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu Trendyol cüzdanımızdaki bakiyeyi nasıl kartımıza transfer edebiliriz? Trendyol.com'a girip oturum açtıktan sonra hesabım üzerinde bekleyip Trendyol Cüzdanım seçeneğine tıklıyoruz. Bakın burada Trendyol cüzdanımda 16.50 TL'lik bir bakiye mevcut. Bu tutarı kartıma transfer etmek için şu işlemi yapıyorum. Sağ tarafta hesap özeti seçeneği var. Buraya tıklıyoruz. Burada kartıma geri yükle seçeneği var. Buraya tıklıyoruz. Bakın zaten burada diyor ki en fazla 16,5 TL geri yükleyebilirsin diyor. Ben de zaten tamamını yükleyeceğim için 16,5 TL olarak yazıyorum. Devam et butonuna basıyorum. Yalnız burada bir bilgi var. Geri ödemeler kartınıza en güncel yüklemeden başlayarak yapılır ve bankanıza bağlı olarak 2 ila 10 iş günü sürebilir diyor. Devam et butonuna basıyorum. Diyor ki burada kart bilgim kayıtlı olduğu için kayıtlı kart bilgime 16,5 TL geri yüklenecektir diyor. Onayla ve bitir butonuna basıyorum. Karta yükleme talebim bankaya iletilmiştir. 2 ila 10 iş günü içerisinde kartıma iade edilecektir. Kapatıyorum. Bakınız burada bakiye 0 TL oldu. Çünkü artık buradaki cüzdanımdaki bakiye kartıma transfer edilmesi için işlem başlatıldı. Burada belirtilen bilgiye göre maksimum 10 iş günü içerisinde kartımda bu bakiyeyi artı bakiye olarak görebileceğim. Videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşçakalın.